Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün, rüya dünyasının ilginç ve gizemli bir yönüne odaklanacağız: rüyalarda yangın görmek. Bu sembolik rüya elementi, genellikle yoğun duygusal deneyimleri, değişimi ve zorlu durumları temsil eder. Videomuzda, rüyalarda yangın görmekle ilgili derinlemesine bir keşfe çıkacağız. Rüyada yangın görmek, genellikle duygusal veya zihinsel bir sarsıntıyı, değişimi veya zorlu bir durumu simgeler. Ancak rüya yorumları genellikle kişisel deneyimlere, duygusal durumlara ve rüyanın bağlamına bağlı olarak değişebilir. İşte rüyada yangın görmekle ilgili olası bazı yorumlar. Duygusal patlama. Yangın, içsel bir patlama veya bastırılmış duyguların serbest bırakılması olabilir. Belki de yoğun bir duygu durumu yaşıyorsunuz ve bununla başa çıkmak için bir çıkış arıyorsunuz. Değişim ve dönüşüm. Yangın, bir dönemin sonunu ve yeni bir başlangıcı temsil edebilir. Belki de hayatınızda önemli bir değişiklik veya dönemsel bir dönüşüm yaşamak üzeresiniz. Stres ve baskı. Yangın, yoğun stres, baskı veya zorlukları simgeleyebilir. Belki de çevresel faktörler veya kişisel sorunlar nedeniyle zor bir dönemden geçiyorsunuz. Kontrol kaybı. Yangını kontrol etmekte zorlanmak, günlük hayatta karşılaştığınız zorluklara veya belirsizliklere tepki olarak ortaya çıkabilir. Belki de bir şeylerin elinizden kaymakta olduğunu hissediyorsunuz. Yeniden doğuş ve temizlik. Yangın sonrası kül, bazen eski şeylerden kurtulma ve temiz bir sayfa açma isteğini temsil edebilir. Belki de yaşamınızda bir temizlik yapma veya gereksiz yüklerden kurtulma zamanı gelmiştir. Rüyaların yorumu genellikle kişisel deneyimlere ve duygusal durumlara bağlı olarak değişebilir. Rüyanın detayları, duygusal tepkileriniz ve günlük yaşamınızdaki olaylar, rüyanın anlamını daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Eğer bu tür rüyalar sıkça tekrarlanıyorsa veya duygusal olarak sizi etkiliyorsa, bir rüya terapisti veya uzmanından yardım almak faydalı olabilir.